Evet, malum gümrükle ilgili sistem değişti. Artık bu muafiyet de yanlış hatırlamıyorsam işte otuz euronun altında ürün satın alabilme e, imkanımız kolayca artık yok. E, bir şey alınacağı zaman işte müşavirlik gibi ekstra işlemler olacak diye biliyorum şu anda. E, ve bu durum bizleri nasıl etkileyecek? Belki sesimi bir devlet büyüğümüz duyar ve bir şeyler değişir diye ben de konuşmak istedim açıkçası. Şimdi ilk olarak bizler yurt dışından alışveriş yaparken bunu keyfen bitmiş bir ürün almak için yapmıyoruz. Özellikle işte elektronikle uğraşan, tamirle uğraşan insanlar bu e, aldıkları ürünleri, yaptıkları alışverişleri bir şeyleri daha ucuza mal etmek, tamir etmek ya da sıfırdan üretmek, tasarlamak için yapıyorlar. Ve e, aman yurt dışından almış olalım diye de olmuyor çoğunluğu. Misal elimde şöyle bir ekran var. Bunu muhtemelen ülkemizde alacak elli altmış kişi anca vardır. Doğal olarak bunu getirtecek adam uğraşmıyor bunu getirtmekle ve Türkiye'de bulunamıyor bu ekran. Ama bu ekran sayesinde eski bir M P üç çalar hayata dönmüş oluyor. Bunun sonucunda da elektronik bir cihaz çöpe atılmıyor, yani çevreye duyarlı oluyoruz. Aynı zamanda da bir şey satın almak yerine eskisini tamir edip kullanmaya devam ediyoruz. Ya da örnek veriyorum böyle bir süpürgeyi tamir ediyoruz. Buna e, herhangi bir matkabın aküsünün takılmasını sağlıyoruz ve bu süpürgeyi çöpe atılmaktan kurtarıyoruz. Bu süpürge artık e, ekstra bir maliyet olmuyor hayatımızda. Ve bu tip tamir işlerinin çok büyük bir kısmında yurt dışından o sadece bizim ihtiyaç duyacağımız parçaları almamız gerekiyor. Bunu dünyaya binlerce satıyor yurt dışındaki firmalar, Çin'de üreten adamlar. Doğal olarak üretiyorlar, satıyorlar ama ülkemizde dediğim gibi elli altmış tane satmak için firmalar getirmiyor. Ve bizler de düşünürken, üretirken, tasarlarken, tamir ederken bu cihazlara gerçekten ihtiyaç duyuyoruz. Yani yaptığımız alışverişler keyfi değil ve aslında şunu da sağlıyor bir yandan. E, zaten yurt dışından alacağımıza bir cihazı dönüyoruz, kendimiz üretiyoruz. Örnek veriyorum işte S M D ledler bir sürücü devresi ve geri dönüşümden çıkarttığımız bir lityum iyon pili birleştirip güzel bir el feneri yaptık diyelim. Ne oluyor? Biz bunu elli liraya mal ediyoruz. Gerçekten. Bunu lehimleyerek öyle yaparak böyle yaparak elli liraya mal oluyor yurt dışından aldığımız parçalar sayesinde. Ama beş yüz altı yüz liraya belki satın alacağımız bir el feneriyle aynı işi yapıyor. Biz gidip o beş yüz altı yüz liralık el fenerini almamış oluyoruz. Ve bence bu da ülke ekonomisine ciddi anlamda katkı sağlıyor. Şimdi el feneri de mi almamalıyız artık? Çünkü şu an el feneri satılıyor ve çoğunluk, büyük bir kısmı yurt dışında üretiliyor, buraya getirtiliyor ve ciddi maliyetler. Bu karar alınırken muhtemelen bu tip işleri yapanlar göz ardı edildi. Yurt dışından alışverişi kötü amaçla kullananlar, işte yasa dışı ticaret için kullananlar falan belki de göz önünde bulunduruldu, bilmiyorum.
Ama sanırım en çok dokundukları işte benim gibi bir şeyler üretmeyi, tamir etmeyi sevenler. Üniversitede elektrik elektronik okuyan öğrenciler çünkü. Onlar da geliştirme kartları falan alıyorlar ve çok büyük bir kısmı da bulunmuyor açıkçası. Ya da yeni bir ürün üretmek için bir devre tasarlayanlar. Şimdi devreyi tasarlıyorlar, Çin'e ürettiriyorlar, getirtiyorlar. Deniyorlar, bakıyorlar, olmamış, bir daha tasarlatıyorlar. Sürekli bir hareket, bir şey oluyor. E ne oluyordu? Ucuzdu devreleri almak Çin'den. Ucuza hallediliyordu. Artık öyle bir imkan da anladığım kadarıyla kalmadı. Ve bu gerçekten bence çok önemli bir durum. Umarım sesimiz duyulur. Umarım e, bu karar daha e, herkesin kabulleneceği, herkesin sıcak karşılayacağı bir hale getirilir. Yani yüz elli euro iken de bizim işimiz çok zordu. Benim almak istediğim ölçüm aletleri var mesela. Bunları keyfen Çin'den almak istemiyorum. Ülkemizde var ama pahalıları var. Yani aynı ürün de değil, daha da pahalısı var ve param yetmiyor. Ama Çin'de üreten adam birazcık daha düşük <laughs> kaliteli üretmiş. Bana yetiyor ama. Ve ben bu ölçüm aletini neyde kullanıyorum? Yine bir cihazları tamir ederken, yine bir şeyleri tasarlarken, yine üretirken kullanıyorum. Üretirken bu cihazlara ihtiyacım oluyor. Umarım dediğim gibi sesim duyulur ve daha güzel, daha keyifli bir şekilde devam ederiz bu işlere. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İlerleyen videolarda zaten görüşeceğiz.